Evet, selam arkadaşlar, herkese tekrar birlikteyiz. Bayağı bir kadro kurma görevi var. Şöyle yaptık, ben sırasıyla açacağım. Bir tane şöyle bir görevimiz var. Yani görevimiz vardı, yaptık. 82 rating ve üzeri orta saha veriyor. Yani sınırsız 3 tane futbolu çıkacak. Üçünden birisini seçeceğiz. Bakalım ne çıkacak. Bundan sonrasında da paketler var. Onları açalım. İki tane küçük Squad Battles paketi var. Başka ne var? Promosyon ön promosyon satışı aldık diye iki tane nadir var. Birkaç tane de farklı paket var. Bugün de boş geçmeyelim. Şöyle küçük bir videomuz olsun dedik ve iki tane harbiden ha OS pardon, orta saha, of, oyuncu seçme, pardon, player pick diye geçiyordu, pardon. Oyuncu seçme geldi. Bize de iki tane 82 geldi. Yani şansımız yine mükemmel şekilde devam ediyor beyler. Yine şaşırtmıyor bizi. Premium altın oyuncu mega gibi paketler de var. Yani normal basit paketler de var. Bir iki tane daha vardı yapabileceğim de hiç uğraşmak istemedim. İlk şunu açalım. Sonrasında 81-87 var. Onları da kadro kurma görevlerini gösteririm. 3 tane 81 rating ve üzeri futbolcu var. Onun da paketi var. Board geldi mi? Yok, yanlış gördük. Yanlış gördüm. Board gelseydi şaşıracaktım bundan. Bu arada kulüpte adam kalmadı diyebilirim. 400 tane futbolcu var. Çoğu bronz, gümüş, hani altın kullanacak kiralıkları da düşsek hani 50-60 tane falan adam kaldı. Nadir neredeyse hiç kalmadı. Onun için bunları da yapmak istedim. Şöyle açtıktan sonra devam edelim bakalım. Yine board yok. Jonathan Vieira, şunları atalım. İyi, 1000 jeton candır. Osçipka'yı da atalım. Satalım gitsin. 756 bin altınımız var. Hala satacağımız adamlar var aslında. Satabileceğim yani. Şu an transfer listesindekilerin hepsini ortalama bir fiyata satsam 900'ü geçiyor zaten. Hatta 1 milyona yaklaşıyor. Şöyle üst düzey karışık açalım. Bakalım ne gelecek. Oo, çok iyi. Board. Ay board diyorum, walkout, şaşırdım. Gelmediği için. Koulibaly. Zaten başka bir Senegalli yok. Güzel. Vallahi güzel. 88 reytingli Koulibaly satılabilir olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam.
Hatırlamıyorum. Çok güzel. Yani 30K'sı var. Vallahi güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu bu. Daha da değerlenebilir. Sonraki kadro kurma görevlerinden güzel bir şeyler gelirse. Yine Basic Icon geldi. Yapmayacağım. İlkinde zaten yeterince başımıza aldık. Ne oluyor ya? Arda arda iki tane walkout mu? Arjantin. Dybala. Vay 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 harbiden. Ulan ne paketlerden walkout'u geçtim. Board çıkmıyorken şu an Dybala geldi. Arda arda iki walkout açtık. Çok enteresan ya. Yine stajyeri falan. Oo, Icardi de bana gelmekten vazgeçmiyor. Küçük bir Arjantin paketi gelmiş. Vallahi süper paket. Böyle bir karışık premium için bence çok güzel bir futbolcu geldi. Futbolcular geldi. Mega paketle şunu bırakalım. Şu sipariş, ön sipariş için hak ettiğimiz iki tane paketi açalım bakalım ne olacak. Evet, tabii ki peri masalı bitti. Board geldi. Vallahi güzel. Gomez, Gomez candır yani. Fekir geldi. Fekir bende vardı. Yanlış hatırlamıyorsam bu satılabilirdir inşallah. Ha, kullandık ya, ben yanlış hatırlıyorum çünkü çoğu futbolcuyu zaten çok fazla kadro kurma görevi yaptığım için Alessandrini yaptım, ikon görevini yaptık. Oralara harcadık zaten. Bakalım. Vallahi o iki tane kötü paketten walkout geldi ya. Tamam herhalde bize EA Sports yeter. Bir tane board verdi, iki tane walkout verdi. Yani daha da fazla bir şey vereceğini çok zannetmiyorum. EA Sports'u tanıyorsak, ki tanıyoruz. Şöyle bakalım ne gelecek diye. Premium altını açalım. Mega'yı sonra açalım. Sonra da yeni kadro kurma görevlerinden iki taneyi bıraktım. Onları açarız. Board geldi. İyi güzel, iki tane board olmuş oldu. Portekiz, orta saha Rui Patricio, Wolverhampton. Vardı. Bunu da harcadık mı hatırlamıyorum artık, vardı demeyeyim çünkü iyi, bunu da tutturuyormuşuz. Ya bu inşallah satılabilirdir. Şu an ay ay, şu an üzdü. Bu beni bir parça üzdü. Şöyle bir bakalım. 84 Rui Patricio Quicksell yapmamak için ne yapabiliriz? Şöyle hızlı bir görev var mı yapabileceğimiz diye bir bakayım. Sen de şuraya geç. Tamamdır. Böylece şunu da yollamış olduk. Bakalım belki bir şey gelir. Yine dediğim gibi Umut Fakir'in ekmeği. Umar ha Umar. 82 rating futbolcu seçimi miydi? Ha yok, şeymiş. Seni bekleyen öğeler var. Ha, şeyi bırakmıştı. Tamam, pardon. Rui Patricio var. Kafa gitti. Şu 82 rating oyuncuyu açalım hemen.
Ah bakalım. Yok. Değmedi. Rui Patricio'da. Ya, Quick sell yapsak daha iyiymiş yani. Talisca geldi. Biraz önce vermiştik Talisca'yı. Pardon. Şunu açalım. Ya bu mantıklı mı bilmiyorum. 81-87 çok geniş bir skala. Yani genelde de 81-82 gelecektir. 83 gelecektir. Yani daha üst bir adam gelme ihtimali düşük. Mesela buradan ne geldi? Ha iyi bari. Bundan yine en azından 84 geldi. 84 ve üzerine okeyim. Bu 83-87 gibi bir şey olsaydı tamamdım. Ama yani 81-87 çok geniş. 5 tane altın istiyor. Değebilir mi? Değebilir. Ama ben yapmam açıkçası. Fazla yapmam en azından. Şimdi göstermek için yaptım bir tane. Ama fazla yapmam. Walkout. Hadi. Mega her zaman diyorum. Mega'dan beklentim var. Handanovic. Güzel. Walkout candır abi. 3 tane walkout oldu. 10 tane pakette yani. 10 paket dediğim de hepsi de iyi paketler değildi yani. Buralarda nadirler, ultimate'ler açtık da walkout gelmedi. Bunları hiç burun kıvıracak halim yok. Taş oluruz yani. Cidden taş eder. Allah taş eder. Vallahi kardeşim görüşürüz. Hiç seninle de uğraşamayacağım. Son paketimiz. Yolla bakalım ne gelecek. 3 tane 81 rating ve üzeri oyuncu gelecek. 81 de gelebilir. Gelmedi. Board. En azından bir tane board'umuz var. O da Saul mu? Okey. Koke geldi. 85 rating. Güzel. Güzel yani. Yanında da yine 82-83 böyle bir şeyler varsa 83-83. Vallahi güzel. Değdi diyebilirim. Porto seni de yollayacağım abi. Kusura bakma. Vallahi uğraşamayacağım artık. Yordunuz siz beni. Evet. Bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Gelen izleyen herkese teşekkürler. Sonrasında şurayı göstereyim. Şurada bazı görevler var. Onları da yapacağım. Ne var mesela? Nadir oyuncu seçimini deneyebilirsiniz. Çok büyük şans ama deneyin bence. Bu tekrarlanabilir mi? Aa, bu yeni geldi galiba. Ben bunu yaparken yoktu. Aa tamam. Hazır <laughs> gelmişken bunu da yapalım. Ya var ya şu an çok sinir oldum. Porto'yu boş boşuna verdik şu an. Şunu şöyle yapalım. Aynen gitsin. Böylece bunu da yapalım. Bu da gelmiş. Yani her gün neredeyse getiriyorlar bunu da. 83 rating ve üzeri 2 tane futbolcu var arkadaşlar. Nadir oyuncu seçmesi bu arada. Onu söyleyecektim. 82 rating garantili bu bir tane 82 rating üstü futbolcu çıkacak. 81-87 var. Bu lig yükseltmeleri devam ediyor. Bu arada bundan beklediğim karı yapamadım. Hani 700 ile 900 arası adamlar almıştım. 1-200'ü 1-300'e sattım ama beklediğim kadar olmadı. Ben 2'nin üstüne çıkmasını bekliyordum. Olmadı. Buna temel ikon paketini geçiyorum.
Yani geçiyorum derken şöyle bir bakayım. 3 gün kalmış. Belki hafta sonu liginde alacağım ödüllerden çok böyle farklı adamlar çıkarsa hani para olarak da ya da rating olarak da o zaman bir deneyebilirim. Hadi 83 ratingi de açalım. Videoyu bitirelim. Hadi gelsin. Gelmedi. Yani 81 ratingden üçlü 81 ratingden 85 çıkmıştı. Bakalım bundan ne çıkacak? Callejon mu? Oy, 84 çıktı. Ay ay, Callejon'la kim? Lopez. Umduğumuzu bulamadık. Yani bugün iyi beklediğim şeylerden kötü, kötü beklediğim şeylerden iyi şeyler çıktı arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir like'ı ya da hala abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Bay bay.